Aklındaki kişinin adında ya da soyadında A, M, R, Y, S harfi bulunuyorsa baskın bir şekilde ya da herhangi bir biri, bu video işte tam da sana göre. Sevgilisinizdir ya da e, görüşüyorsunuzdur ama bazı belirsizlikler olabilir. Partnerin biraz daha kafanı karıştıran tavır ve davranışlar içerisinde yer alıyor olabilir. Burada ilişkiye isim koymak vesaire, uzak ve mesafeliyseniz de bir şeyleri denkleştirmek istiyorsundur ama karşındaki kişiden aynı şekilde tepki alamıyorsundur. Biraz daha görüşmelerde, iletişimde problemler yaşanabilir ki şeytan kartı geliyor burada. Onun üstüne çok düşme, olur mu bu süreçte? Çünkü ardından güç kartımız geldi. Güç kartı bu dönemin geçici olduğunu, özellikle sekiz ve on sekiz günlük süreç içerisinde hoşlandığın bu kişiden tatlı bir adım almakla beraberinde ilişkinin seviyesini olumlu bir şekilde etkileyecek duygusal bazı adımlar, duygusal bazı jestler alabilirsin. Eğer sen de bu videoyla uyumlandıysan üç arkadaşınla paylaşmayı unutma. Sevgiyle kal.